Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Oruç tutan insanın ağzında bir koku oluşur. Açlıktan dolayı. Buna huluf deniyor. Açlıktan, susuzluktan dolayı insanın ağzında kerih, yani istenmeyen, sevilmeyen bir koku oluşur. Fakat Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam orucun ne kadar önemli bir ibadet olduğunu vurgulamak için buyuruyor ki, bu koku bile Allah'ın indinde misklerden daha üstündür. Buhari ve Müslim'deki bir hadis-i şerifinde buyuruyor Efendimiz. Hem de yeminle bunu tekit ediyor, vurguluyor. Şöyle ki, وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَخُلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ اَطْيَبُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ رِهِ الْمِسْكِ. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki, yemin ediyor. Oruçlunun ağzında beliren o koku var ya, o bile Allah katında, Allah indinde miskten daha değerlidir, daha kıymetlidir. Yemin niye yapılıyor? İnanmadığımızdan değil tabii ki. Manayı kuvvetlendirmek için, meselenin ciddiyetine vurgu yapmak için, önemine parmak basmak için. Yoksa inanıyoruz tabii ki. Peygamberimiz Aleyhisselam yemin ettiği zaman genelde böyle yemin ederdi. وَالَّذ۪ي nefsi biyedih. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki derdi. Burada da yüce bir hakikate parmak basmış oluyor. Sadece bir yemin etmiyor, hem de önemli bir hakikate parmak basmış oluyor. Yani diyor ki bizim canlarımız Allah'ın elinde. Bizim nefislerimiz Allah'ın elinde. Her şey Allah'ın tahtı tasarrufunda, yani emrinde, hükmü altında olduğu gibi kabzayı tasarrufu diyoruz. Yani bu mecaz tabii, kabzayı tasarruf. Tasarruf, çekip çevirme yani. Allah'ın hükmü altında demektir. Allah Celle Celaluhu her şeyi çekip çevirir demektir. Mülk onun, yani hakimiyet onun. Mülk deyince tabii Türkçedeki gibi mal manasında değil. Mülk yönetim demek, hakimiyet demek, egemenlik demek. Mülkiyeler deriz ya idareyle alakalı. Neyse. Lehul mülk, mülk onundur, hakimiyet onundur, egemenlik onundur. Her şey onun emri altındadır. Yetasarrafu fi mulkihi keyfe yeşâ hakikati var ya, yerlerde göklerde ne varsa her şey Allah'ın emrindedir.
Diyor ki yani biz, nefsim de Allah'ın elinde. Yani mesela bizim canımızı alsa kim durdurabilir ki? Allah korusun kalbimizi durdursa kim engelleyebilir ki? Felç geldiği zaman durdurabiliyor muyuz? İşte aciz olduğuna da insanın işaret var. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki oruçlunun ağzında beliren açlıktan dolayı meydana gelen o kerih, insanların sevmediği koku var ya, o koku Allah indinde misk kokusundan daha üstündür. Alimlerimiz bunun üzerine yorumlar yapmışlar. Demişler ki bu mecaz mıdır yoksa hakikat mıdır? Gerçekten bu böyle midir yoksa anlatılmak istenen bir şey mi vardır? Mesela mecaz diyen az sayıdaki alimler demişler ki bu aslında orucun Allah indinde çok kıymetli olduğuna vurgu yapmak için bir istiare yapılmıştır demişler. Fakat çoğunluk alimler demişler ki yani burada mecaz için bir karine yok. Bir zorlayıcı bir durum da yoktur. Niye mecaz olsun ki? Bu hakikattır, aynen öyledir. Nedir? Biz oruç tuttuğumuz zaman mana alemlerine yansımasını biz olayın bilmiyoruz. Biz bize bakan yönüyle hükmediyoruz. Kötü bir koku oluştu ağızda açlıktan dolayı diyoruz. Halbuki bilsek ki mana alemlerine nasıl aksediyor. Hatta yine rivayetlerde var ki melekler oruçlunun ağzının kokusunu çok severler. Onların indinde de, meleklerin indinde de insanın, oruçlu insanın yani ağzının kokusu o kadar değerlidir. Bir de olayın şu yönü var ve önemli olan şeylerden bir tanesi de budur zaten. Yarın kıyamet günü oruçlu olan, dünyadayken oruç tutan insanların ağızları misk gibi kokacak. Onların nefesleri misk gibi kokacak. Misklerden daha güzel kokacak. Çünkü atyabu diyor. Atyabu indallah. Müslim'in rivayetinde ise yevmel kıyame, kıyamet günü ibaresi de var. Demek ki kıyamet günü dünyadayken oruç tutanların nefesleri misk gibi kokacak. Çünkü onlar oruç tutmuşlar. Ne kadar güzel oruç tutmuşlarsa, ne kadar peygamberane güzellikte bir oruç, sünnete uygun oruç tutmuşlarsa, kalitesi oranında yani orucun, ağızları mis gibi kokacak diyor. Çünkü onlar oruçlaşmışlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mesela bir kokusu vardı. Ta doğuştan gelen. Allah onun vücuduna o kadar güzel bir koku lütfetmiş ki, nefesi de güzel kokardı, vücudu çok güzel kokardı, teni çok güzel kokardı. Gül kokuları gibi kokular gelirdi. Gül bile onun yanında çok küçük kalır. Gül kokusu bile.
Fakat buna rağmen tabi Peygamberimiz Aleyhisselam yine de koku sürünürdü. Özellikle de miski çok severdi. Bizde de örnek olmuş olurdu, ümmetine örnek olmuş olurdu. Hem de kendi kokusunu kamufle ediyor tabi. Çünkü Peygamberimiz hiç koku kullanmadığı halde küçükken, bebekken o kadar miskler gibi kokardı, rivayetlerde var. Allah Celle Celaluhu doğuştan ona öyle bir şey, fıtri olarak ona öyle bir güzellik vermiş. Hiç koku kullanmasa bile bir sokaktan geçse onun kokusu bambaşkaydı. Onun kokusu çok farklıydı. Bir başkası mesela 15-20 dakika sonra oradan geçtiği yere, o sokağa geçtiği, Peygamberimizin az önce geçtiği yere gelse buradan Peygamber Efendimizin geçtiğini anlardı. Kokunun farklılığından. Yani tabiri caizse burası Hazreti Muhammed kokuyor derdi. Rabbim evlerimizi de Hazreti Muhammed kokusuyla kokutsun. Değil mi? Onun sünnetiyle kokutsun, onun aşkıyla kokutsun. Gönüllerimizi de, bütün diyarlarımızı, memleketlerimizi de, evlerimizi de inşallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eli o kadar harikulade kokardı ki birisiyle musafaha yaptığı zaman 10-15 gün elinden o kişinin koku gitmezdi. Birisinin saçını başını okşadığı zaman bir çocuğun 15-20 gün başından o koku gitmezdi. Elinin değdiği yerler miskler gibi kokardı. Ha, bunun gibi yani niye bunu söyledim? İşte orucun da kendisine ait tabii bir kokusu var. Fıtri bir kokusu var. Bu dünyadayken belki kerik görünüyor yansıması ama ahireti alemine, ulvi alemlere, mana alemlerine yansıdığı zaman misklerden güzel kokuyor ve ahirette de insan Peygamberimizin güzel kokması gibi mahşer yerlerinde daha güzel kokacak. Eli çok güzel kokacak, efendim nefesi çok güzel kokacak, teri çok güzel kokacak. Onun oruçlu olduğu, dünyadayken oruç ehli olduğu anlaşılacak. Hatta bazı alimlerimiz derler ki her bir ibadetin ayrı bir kokusu vardır. Ahirette bu açığa çıkacak. Mesela namaz ehlinin bir kokusu olacak. Bilecekler onlar. Mesela namazı çok iyi kılanlar, değil mi? Namazla bütünleşebilenler, adeta namazlaşanlar, kaliteli namaz kılanlar, peygamberane namazları kılanlar ahirette misklerden güzel kokacak. Yani orucun kendine has bir kokusu olacakmış. Namazın kendine göre bir kokusu. Namazla bütünleşenler, namaz ehli olanlar miraç televvünlü, namaz televvünlü, nurlu mu nurlu olacak. Onun o kokusu farklı, onun kokusu farklı olacak.
Diyorlar. Rabbim bizleri de bundan hissesi çok olanlardan eylesin. Hakiki oruç tutanların kokusuyla, yani öylesine oruç tutanların kokusu da tabii bir değil. Çok güzel namaz kılanlarla öylesine namaz kılanların kokusu da tabii bir değil. Kaliteli namaz kılmak hissemizin bol olması demektir. Bir de işin tıbbi boyutu var mesela. Nedir o? Bizim vücudumuzda fazlalıklar var, toksinler var, zehirli maddeler var, serbest radikaller var değil mi? Hücrelere saldıran. Yağlar var, fazlalıklar var. İşte bunlar oruç ile yanıyor. Oruç tutan bir insanın fazlalıkları, yağları yanıyor. Birçok metabolik atıklar çözülmeye başlıyor. Birçok hatta kireçlenmeyle alakalı atıklar çözülmeye başlıyor. Bundan dolayı açlık gerçekten bir mutluluk, bir saadet, bir sıhhat oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselam bir hadis-i şeriflerinde, meşhur hadis-i şeriflerinde buyuruyor ya, sumu tesihhu, oruç tutun, sıhhat bulun. Hususi oruçla tedavi merkezleri var dünyada. Duymuştursunuz. Sadece İslam ülkelerinde değil, Amerika'da bile var. Büyük büyük böyle hastaneler, tedavi merkezleri var. Almanya'da var, Amerika'da var, Rusya'da var, Bulgaristan'da var, daha birçok yerlerde var. Bunlar meşhur. Bazı belgesellerde falan da anlatılır sağlıkla alakalı konular vurgulanırken. Oruçla tedavi merkezleri. Mesela demin ne dedik? Serbest radikaller. Yani insan yediği zaman fazlalıklar oluşuyor vücutta. O fazlalıklardan serbest radikaller, onlar ne yapıyorlar? Gidiyorlar, hücreleri bombardıman ediyorlar. İnsanı yaşlandırıyorlar. Çok yaşlanıyor, çabuk yaşlanıyor, hızlı yaşlanıyor insan. Başka işte efendim kanser vesaire gibi kötü hastalıklar, birçok hastalıklar o serbest radikaller yüzünden oluyor. Bundan dolayı antioksidanlar çok önemli ya. İşte oruç tutan insanlarda vücudun doğal antioksidan sistemleri, savunma sistemleri çok kuvvetleniyor. Çünkü vücut resetliyor kendisini. Tabii peygamber hani oruç tutanlar için. Yoksa iftarda acayip obur gibi affedersin tıkınanlar değil mi? Sahura kadar da hiç durmadan ye babam ye, <laughs> kusura bakmayın. Öyle değil tabii ki, değil mi? İşte Peygamberimizin sünnetine uygun oruç tutulduğu zaman vücuttaki fazla yağlar yakılıyor, kireçler çözülüyor, serbest radikallerin büyük bir kısmı mahvoluyor, atılıyor vücuttan, zehirli atıklar, toksinler atılıyor. Tabii bu Serbest radikaller sadece yiyeceklerle alakalı değil. Yani soluduğumuz havadan bile egzoz kokusu, dumandan vesaireden bile giriyor vücudumuza. İçtiğimiz suda bile olabiliyor yani. İşte bu yaşlanmayı durdurmanın demek ki serbest radikallerin azalmasıyla çok alakalı olduğunu söylüyorlar. Serbest radikallerin sayısını tamamen sıfırlamak mümkün değil ama sayısının çok azalması savunma sistemlerinin kuvvetlenmesiyle alakalı, metabolik atıkların çözülüp atılmasıyla alakalı. İşte oruç vücudu resetliyor diyorlar. Bağışıklık sistemlerini harekete geçiriyor. Hatta işte vücudun savunma sistemi olan akyuvarların oluşumunu tetikliyor. Akyuvar oluşumunu tetikliyor. İnsan canlanıyor, zindeleşiyor, hantallıkları atıyor, yağları atıyor, fazlalıkları, radikalleri atıyor büyük bir kısmını. Böylece insan sıhhate kavuşuyor. Bunu niye anlattım? İşte bunların nasıl ki ateşin yandıktan sonra artıklarından bir tanesi de dumandır, kokudur. İşte onun alametidir ateşin. Vücudumuzda da adeta bunların yandığının, hastalıkların tabiri caizse yandığının ve vücuttan atıldığının bir alameti olarak kötü koku çıkıyor. Aslında o kötü koku diyor uzmanlar, vücut oruçtaki meydana gelen kötü koku diyor uzmanlar, tıbbi açıdan da sıhhatli olduğunu gösteriyor diyor. Çünkü atıyorsun. Eğer vücut yakmayacak olsa kötü kokular atılmayacak. Vücuttaki istenmeyen maddelerin yanması ve atılmasının bir alameti oluyor o kötü koku. Manevi olarak da vücudumuzda fazlalık kirler var. Yani günahlardan meydana gelen kirler var. Manevi kirler. Onların da yok olduğu, yandığı kirlerden, manevi kirlerden, günahlardan temizlendiği insanın temizlenmesinin de alameti olarak yine kötü koku çıktığını alimlerimiz söylüyor. Demek ki şeytanın beslenme kaynakları olan o manevi kirler, o günahlar da ne oluyor? Onlar da yakılıp atılıyor. Hem vücut maddi olarak da tıbbi olarak da sağlığa kavuşmuş oluyor. Hem de maneviyat açısından da insan sağlığına kavuşuyor. Rabbim gerçek manada oruç tutan, orucu Allah indinde çok yüce olan ve ahirette de nefesi, vücudu, nefesi, teri çok güzel miskler gibi kokan kullarından eylesin bizleri. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.